استیقاظا uyanmak fiili te'kîd-i nefy-i istikbâl gelecek zaman kesin olumsuzluk çekimi. Huve لَنْ يَسْتَيْقِظَ. O asla uyanmayacak. Huma لَنْ يَسْتَيْقِظَا. İkisi asla uyanmayacak. Hum لَنْ يَسْتَيْقِظُوا. Onlar asla uyanmayacaklar. Hiye لَنْ تَسْتَيْقِظَ. O asla uyanmayacak. Huma لَنْ تَسْتَيْقِظَا. İkisi asla uyanmayacak. Hünne لَنْ يَسْتَيْقِظْنَ. Onlar asla uyanmayacaklar. Ente لَنْ تَسْتَيْقِظَ. Sen asla uyanmayacaksın. Entuma لَنْ تَسْتَيْقِظَا. İkiniz asla uyanmayacaksınız. Entüm لَنْ تَسْتَيْقِظُوا. Siz asla uyanmayacaksınız. Enti لَنْ تَسْتَيْقِظِي. Sen asla uyanmayacaksın. Entuma لَنْ تَسْتَيْقِظَا. İkiniz asla uyanmayacaksınız. Entünne لَنْ تَسْتَيْقِظْنَ. Siz asla uyanmayacaksınız. Ene لَنْ esteyqiza. Ben asla uyanmayacağım. Nahnu لَنْ nesteyqiza. İkimiz asla uyanmayacağız. Nahnu لَنْ nesteyqiza. Biz asla uyanmayacağız.